Değerli konuklar, sayın sanatçı dostlarım, çok güzel bir yerde, çok nezih bir ortamda, güzel bir gündeyiz. Hepinize gönülden, candan bir merhaba diyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağlıklı, mutlu, güzel günler sizlerin olsun değerli büyüklerim.
Güzelim yürekten bağlayan sana eziyet eder mi seven sevene türkü sözleri.
Evet, e, değerli Ayson Bey'in bizleri sizlerle tanıştırması neticesinde Asude, Asude Yaşam Merkezi'nde sizlerle birlikte olmaktan büyük onur duyduğumuzu ifade etmek isterim. Ne mutlu ki sizin gibi güzel yüzlerle, gülen yüzlerle birlikteyiz ve bu güzel günü birlikte güle eğlene paylaşacağız ve çok güzel anlar yaşayacağız.
Seven sözleri.
Umarım bu güzel günler ileride birer hatıra olarak kalacak ve anımsadıkça bu güzellikleri keşke bir daha diyeceksiniz belki de ve biz yine sağ olsunlar Fikret Bayrak Bey'in talimatıyla buraya geleceğiz, sizlere çalıp söyleyeceğiz inşallah diyelim.
Güzelim yürekten bağlayan sana türkü sözleri.
Efendim, kısaca kendimizi tanıtmak istiyorum. Burada gördüğünüz kıymetli arkadaşlarım, Düşler Dünyası Kültür Sanat Topluluğu'nun üyeleri, şairler, ozanlar, yazarlar ve birbirinden kıymetli, sizler kadar kıymetli arkadaşlarım.
Bağlar yankılı kalbim.
Ben bu arkadaşlarla iki bin on yedi yılından beri birlikte çeşitli mekanlarda, her ayın son pazarında Beylikdüzü'nde, Beylikdüzü denilen bir yerde, mekanda bir araya geliyorum ve birlikte şiir söylüyor, okuyoruz, müzik yapıyoruz ve hoşça vakitler geçirerek Cumhuriyetimizin temel değerlerine, başta şehitlerimize, Mustafa Kemal'imize ve Cumhuriyetimize sahip çıkıyoruz.
T R F bağlar güzelim yürekten bağlayan sana türkü sözleri.
Kültürümüzü, şiirlerimizi, Türkçemizi gelecek nesillere taşıyoruz ve hiçbir işler içinde herhangi bir parasal beklentimiz yok. Bir bedel bütün e, e, etkinlikler, bütün yaptıklarımız parasız ve hiç kimseden bir kuruş talep etmiyoruz. Niye? Çünkü biz bu kültürün gelecek nesillere aktarılması, aynı zamanda gençlerimizin düzgün, vatansever, bayrağını seven, yurdunu seven insanlar olarak yetişmesi ve bu Türkçenin güzel e, lezzetinden faydalanması için uğraşıyoruz.
T R T Rehber Bağlar güzelim yürekten bağlayan
E, ve biz de sizler gibi vaktimizi doldurmaya, güzel şeyler üretmeye çalışıyoruz. Bu vesileyle bak hayat bizi buluşturdu ve sizlerin o gülen yüzlerini, o e, samimi tebessümlerini aldık. Bizim için en büyük ödül, en büyük para da budur diye düşünüyorum.
Şimdi kıymetli arkadaşlarımızı sizlere tanıtmak istiyorum. Ee, bu gördüğünüz alet bendir. Belki bileniniz vardır da. Bendir, bendir çalana bendire mi deniyor? Bendirzen deniyor. Ee, bu değerli kardeşimiz Gönül Şahin alkışlarımızla aramızda. Gönül Şahin aynı zamanda İlahiyat Fakültesi mezunu, birkaç e, üniversitede okumuş. E, ama e, Türk e, müziğinde kendini geliştiren, e, özellikle e, tasavvuf müziğinde kendini geliştiren bir kardeşimizi tek tek zaten tanıtacağız. Kendisi e, uzun yıllardır bizlerle beraber, onunla olmaktan, birlikte olmaktan mutluyuz. Hemen yanında bir halk ozanımız, bu halk ozanımız Aşık Metin'i, Aşık Metin'i aynı zamanda Sivas'ın e, İmranlı, İmranlı ilçesinden, eşi de bizim Divriğili de, onun için ben <laughs> kısaca onu anlatacaktım. E, Divriği'nin e, ilçesinden hangi köydü o? Aydoğan köyü, diğer adıyla e, Örenik köyünden de, evet doğru. E, Kul Hürmet Üstadım diye önemli bir halk ozanı var onun köyünden. Evet, e, bu da e, bu dostumuz da, bu büyüğümüz de e, yine e, önemli aşıklardan birinin çırağı olarak, Aşık Gül abinin çırağı olarak, e, Ruhi Su'nun da manevi evladı olarak çalmış, söylemiş, bugünlere gelmiş. Bakalım bizler için ne söyleyecek. E, hemen yanı başında Süleyman Doğan değerli üstadımız. O da çok güzel sazıyla, sözüyle bizlere e, yüreğini paylaşan bir kardeşimiz. O da Çorum, Kahraman Çorumlu. <laughs> Evet, Hacı, ne? Araca, Alaca'nın İmat köyünden. Evet, değerli eşi Sayın Gül Hanım da aramızdalar. Hoş geldiniz diyorum. Ve hemen yanı başımızda çıkartmayız bu. <laughs> Ha, bu adam kim biliyor musunuz? Bu, bu adam e, büyük bir saz üstadı. Aşık Arif Sağ'ın, önce bir tanıtayım. Doğru. Arif Sağ'ın e, talebesi, e, onun şeyinde yetişmiş e, Şahin Örk, e, kendisi aslen Malatyalı ama Elazığ'dan gelmeler. E, çok güzel, evet, çok güzel eserler paylaşacak. Hemen yanımızda Trakya'mızın e, e, güzellerinden biri Azize Sultan, değerli ses sanatçımız Azize Sultan aramızda. Yine bizim Düşler Dünyası'nda çalıp söyleyen, yüreği güzel, oyun havalarıyla da çok e, önemli bir yer kat etti. Ve hemen yanı başımızda Aylin Dönmez, sahnelerimizin sevilen sesi, sanat müziği, Türk halk müziği ve değişik bir şeylerde. Hemen yanı başımızda Ozan Garip Yadigâr, o da biraz sonra kendisi şiirleriyle tanıtacak. O da Çorum'dan bir kardeşimiz. Ee, az önce kardeşimiz, nereliydiniz siz efendim?
Denizli Buldan.
Denizli Buldan'dan Ama İstanbul'da mümkün.
İstanbul doğumlu, Denizli burada.
Evet. Evet, hemen yanı başında değerli yazarımız ve şairimiz Selahattin Yalçıner, Elazığlı e, hemşerimiz. Elazığ'ın e, Keban ilçesinin köylerinden, Nimri köyünden. Hemen yanında, yanı başımızda değerli Trakyalı şairimiz e, Figen Sezen, şiirleriyle, cumhuriyetçi duruşuyla tanınan Figen Sezen. Sezen, hoş geldiniz diyorum. Ee, evet, bizler de sizi tanımak istiyoruz. Tabii ki türkü paylaşmak isteyenlere mikrofonu da uzatacağız. Ama bir de ben kendimden de kısaca bahsedeyim.